Diyarbakır'da hayırsever öğretmen ve öğrenciler Kahramanmaraş merkezi depremlerden etkilenen illere yardım eli uzattı.
Kardeşlerimizin, İstanbul'daki kardeşlerimizin İyilikhane'nin göndermiş olduğu emanet.
Diyarbakır'da sosyal bilgiler öğretmeni Yahya Kamçı ile öğretmen ve öğrenci arkadaşları depremin büyük yıkım oluşturduğu Adıyaman'da ihtiyaç sahibi ailelere tırlarla yardım eli uzattı. Kamçı, deprem bölgelerinde diğer öğretmen arkadaşlarımızın ve iş adamlarının desteğiyle 13 tır yardım götürdüklerini ifade etti.
Diyarbakır'da özellikle ihtiyaç sahibi ailelerimize yardım götürmeye çalışıyoruz. Mezun ettiğimiz öğrenci kardeşlerimizle. Tabii bizimle beraber bazı öğretmen arkadaşlar da var. Ben ve Hüseyin Güven hocam Diyarbakır'da şu anda 8500'e yakın ailemizle irtibat halindeyiz. Bunlar genellikle yetim, öksüz, ihtiyaç sahibi olan ailelerimiz. Biz bunları birebir ziyaret edip onların ihtiyaçlarını belirlemeye çalışıyoruz. İhtiyaç listesine göre ve olanaklar çerçevesinde herkese dokunmaya çalışıyoruz. Tabii daha önce yaklaşık olarak 1500-2000 ailemiz varken pandemi döneminde özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın Biz Bize Yeteriz kampanyası çerçevesinde bu sayı 5000'e yaklaştı. Şu anda da 8500'e yakın ailemiz mevcut. Bu depremde de şu anda Diyarbakır'da bize kayıtlı olan yaklaşık olarak 500 tane evini yitiren ailemiz var. Tabii birinci derecede önceliği onlara vermeye çalışıyoruz. Bununla beraber deprem bölgelerine de hemen depremin ikinci günü özellikle Maraş'a gittik. 5 gün kaldık. Geldik Adıyaman'a gittik. Yine 5 gün kaldık. Malatya'ya gittik. 4 gün kaldık. Ve Hatay'a gidip 4 gün kaldık. Burada bizim dostlarımızın, arkadaşlarımızın, diğer öğretmen arkadaşlarımızın desteğiyle, esnaflarımızın desteğiyle, dışarıdan bazı iş adamlarımızın desteğiyle 13 tır yardım götürdük. Bu yardımlar arasında gıda, giyim, soba ve benzeri çadırlar da vardı tabii. Onların ihtiyaçlarına binaen yardımcı olmaya çalıştık. İlk Maraş'a gittiğimizde Maraş'ın merkezinin %80 yıkık olduğunu gördük. Diyarbakır'a nazaran kat kat daha zarara uğramıştı. Her yer yığındı. Onların dertlerine, onların sıkıntılarına, onların acılarına ortak oluyorsun orada.